One, two, three. One, two, three. Ow! Uh, all right. Uh, got to know how to pony it. Like pony.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir fırsatla karşınızdayım. on altı Haziran Salı, yani bugün saat yirmi birde Zara uygulaması üzerinden, saat yirmi ikide zara nokta com'dan, on yedi Haziran Çarşamba günü ise tüm Zara mağazalarında geçerli seçili ürünler için yüzde altmışa varan indirimler sizleri bekliyor. Kadın, erkek ve çocuk reyonlarında geçerli olacak bu indirimler elbiseden gömleğe, tişörtten trikoya, pantolondan eteğe, ayakkabıdan çantaya varana kadar çoğu üründeki fırsatları kaçırmayın. Şimdiden iyi alışverişler dilerim.